Koç Koç burcu köpeğinizin enerjisi tavan yapacak. Her an yeni bir macera arayışında olacak ve sizi de peşinden sürükleyecek. Cesur ve maceraperest, onun hızına yetişmek zor olabilir, dikkatli olun. Boğa Boğa burcu köpeğiniz bu ay sakin ve huzurlu olacak. Evde rahatlayacak ve keyif yapacak. Sadık ve güvenilir, bazen inatçı olabilir ama ona olan sevginizle tüm isteklerini yerine getirebilirsiniz. İkizler İkizler burcu köpeğiniz meraklı ve zeki, sürekli yeni şeyler keşfetmek isteyecek. Biraz unutkan olabilir ama her an sizi güldürecek. Merak duygusu yüksek, her şeyle ilgilenmek isteyecek. Yengeç Yengeç burcu köpeğinizin duygusal desteğe ihtiyacı olacak. Sahiplerini üzgün gördüklerinde yanlarına gelecek ve onları rahatlatacak. Koruyucu yapısıyla her zaman sizi savunacak. Aslan Aslan burcu köpeğinizin gururu bu ay zirveye çıkacak. Dikkatleri üzerine çekmek için her fırsatı değerlendirecek. Sahiplerinin gurur kaynağı olacak ve her ortamda parlayacak. Başak Başak burcu köpeğiniz bu ay düzenli ve titiz olacak. Tüylerini temiz tutacak, oyuncaklarını düzenleyecek ve her şeyi mükemmel tutmaya çalışacak. Bazen fazlasıyla titiz olabilir ama bu onların mükemmeliyetçi yanıdır. Terazi, Terazi burcu köpeğiniz sosyal bir kelebek olacak. Herkesle dost olmak isteyecek ve etrafındaki dengeyi sağlayacak. Biraz nazlı olabilir ama her zaman etrafındakileri mutlu etmeye çalışacak. Akrep Akrep burcu köpeğiniz gizemli olacak. Kendi dünyasında zaman geçirebilir ama sahiplerinin duygularını çok iyi anlayacak. Sadık kalırsanız kalbinizde özel bir yeri olacak. Yay Yay burcu köpeğiniz bu ay özgürlüğüne düşkün olacak. Koşmayı, keşfetmeyi ve yeni yerler görmeyi çok sevecek. Macera dolu bir ay onları bekliyor. Birlikte heyecan dolu anlar yaşayacaksınız. Oğlak Oğlak burcu köpeğiniz çok disiplinli olacak. Her şeyin zamanı var ve görevlerini yerine getirecek. Düzenli yürüyüşler ve belirli saatlerde yemekler bu ay için onun favorileri olacak. Kova Kova burcu köpeğiniz bu ay farklı davranabilir. Yaratıcı ve sıradışı olacak, eğlenceli sürprizler sunarak sizi şaşırtacak. Onunla her an bir macera yaşamak mümkün. Balık balık burcu köpeğiniz duygusal olarak hassas olacak. Sahiplerinin ruh halini hissedecek ve onları teselli edecek. Nazlı olabilir ama içindeki sevgi dolu yanlarıyla ruhsal huzur getirecek.